Videoda mıyız? Videoda mıyız? Evet. Selam gençler, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. Ne tarafa koyayım? Ha böyle koyayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. Şuraya basalım. Burada ne diyelim? E futbol diyelim. Burada standart diyelim. En son yenmişim. Aga bu burada olmaz ki. Hadi abi böyle olsun. İnşallah skor gözükür oradan beri. Arkadaşlar like istemeden çektim P E S videolarını da. Evet hadi bakalım. Hadi daha bir iki dakika oldu ya. Ya bu ne ya? Aga geleceksen gel. Gel. Aha. Yarrağı yedik galiba. Kalede Uğurcan var. Uğurcan Çakır. Oğlum hepten gö- gözükmüyorum lan ha. Evet arkadaşlar, ne oldu? Bir şey dedim mi? Evet arkadaşlar, başlıyoruz maça. Aga arkadaşlar yüzümü biraz göremeyeceksiniz ama. Duraklat menüsü yaptı adam. Arkadaşlar bakın böyle olacak. İllaki, yoksa olmuyor. Ha vallahi böyle. Vur. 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 Hadi. Senin ben.
Ya nereye vuruyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Ya şu facecam'den nereye atacağımı bilemiyorum. Vallahi facecam'den nereye atacağımı bilemiyorum. Laban şu face facecam'in yüzünden maçı kaybedeceğim. Hah, aferin Uğurcan. Arkadaşlar maalesef göremeyeceğiniz. Koş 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 koş. Tabi. Tabi git ya. Ne oluyor pat pat. O zaman şöyle yapacağız. Aha. Aha. Görün bak beni. Bak şimdi görün beni hadi. Bak şimdi iyi, iyi değil mi? Facecam'den Uğurcan'ı da göremiyorum. Var ya sizin için. <gasps> Ay. Arkadaşlar şöyle yapsak. Ya arkadaşlar illa. Hadi, hadi, hadi. Beni görmeyin abi. Görmeyin beni. Gördüğünüz yeter. Lan bir git ya. Bir git ya. Vur vur. Hadi. Ha.
Hadi hadi hadi.
Bir bana ihtiyaç sahibiyiz. Neredeyse her
<laughs> Ya Allah'tan var.
Naz işin gücü olsun. Bana dönün. Yemek yaparken
Bunda niye elim gözüküyor ki benim?
çok önemli. İnce zevkleri var. Sabah sabah.
Şunu şöyle az daha küçültelim. Arkadaşlar maalesef biraz dar.
Prenseslikten kargaşa ve kaostan
Şöyle yapalım.
ve aşk, aşkın imgesi, bir sesi de var. Kapısında elini orada
Ya gol yok ya. Dakika kırk üç gol yok ya. Evet. Senin ben ananı sik.
Sen gerçekten ne yapıyorsun? Lanetli şu aşı. Ya sahte de olsa sadece benim olsun diyorsun. Başka
Bir de daha bu beklenecek ha. Bir de daha bu beklenecek ha.
konuşma fırsatı düşünüyorum. Bu söylediklerine çok yakında pişman olacaksın.
Karşı taraf da bayağı iyi. Ah iyi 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 iyi. Ya senin. Senin ben ananı. Vur vur. La git git. Hadi hayır hayır. Senin ben Uğurcan, senin ben. Senin ben Uğurcan var ya. Heh. Gol attı ya şimdi abisine gösterir. Ana. Ana.
Lan ana ana. Bak şuna bak. Sizin yüzünüzden yeniliyorum şu an. La vur ha vur. Mal. Ne yapıyorsun? Heh, heh. İyi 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 iyi. Mata mata mata. Mata senin ben ananı. Mata senin ben. Mata mata senin. Hadi Poden Poden. Poden. Please. Silva Silva. Ya senin yüzünden şuta çok bastım. Ya sen. La. Arkadaşlar bu video burada bitti. Der, de, derecemiz de indi aşağı. Hadi bir maçlık da Erfan'a yenildik bir sıfır.
Hoş geldin, nerede kaldın? Anca o zaman
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama.
Ne kadar tipsizim ya. Yarrak gibi yüzüm. Tipim. Lan çıkıyorsan çık bak. Arka arkadaşlar. Yapmıyoruz ya da. Yapmıyoruz. Vazgeçtim.
Bülent'le konuşabildin mi? Niye güvenmesi işi? Seçimden önce Gökhan'ın adını bile yazdı.
Ha bu maça başlamışız oğlum ya. Ben ne yapayım? Yatmışım deminden beri. Video on dört dakika olmuş. Hadi on beş dakika oldu. Son maç hadi. Aa. Video biraz zor yüklenecek. Bir yerlerini kesmem lazım. Çok dakika oluyor. Hadi vur vur vur.
Sen beni tanımazsın ama
Daha dakika iki iki. Hii!
eminim haklısın.
Sarı kart verdi.
Ama sen de şimdi bir şey
Arkadaşlar karşı tarafım.
Bugün iyi günün olmazsa ertesi gün kimse hiçbir şey olmayacak. Ama siz ikiniz çok üzüleceksiniz.
Heunk. Ne oldu?
Etraftakiler hiçbir şey görmez. Sen de şimdi Gökhan'a git.
Ne oldu bana bir on değil, ne oldu? Ben ben burada bak mal bok gibi vurdum.
Biliyorum.
O yüzden ben burada iyi değilim.
Eminim sen de onu çok seviyorsun.
Adama geldi. E ona ver. Ona ver.
<gasps> Adamsın Uğurcan. Kalite düşüyor videonun ya. Gol attı ama sayılmadı arkadaşlar.
E, hadi geçelim artık. Önce biraz
Adamsın Uğurcan. Olsun, dışarıya çıkarmak bir şey değil. Yine çıkardın. Bir şey yok yani. Gol olmadı ya, ona şükür edelim.
Siz Şenay Çakır, Aydın Arslan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hadi, hadi, hadi. Kimseye pas vermiyorum. Abuna verdim. Heung'a verdim. Heung, Heung, Heung ne oldu? Sana ne oldu Heung? Sana ne oldu? Arkadaşlar sesi full açtım bak sizin için. Full. Aga dakika video on sekiz olmuş. on sekiz ise yüklenmesi biraz zor. Depolamayı çok kaplayacak. Zaten otuz iki gigabayt telefon. Bilgisayarım yok, bir şeyim yok zaten. Video çekmek için uğraşıyorum işte sizin için. La Heung burada. Burada.
Arkadaşlar bu arada e, soru cevap, cevap serisine başladım. Yorumlara yazın. Hangi ne soruyorsanız cevaplayayım size bir videomda. Lan ne ara on dokuz dakika ya. Şu an YouTube'da ilk defa çektiğim on dokuz dakika video oldu. Bitir ha bitir. Yüksek D J, yüksek D J, yüksek D J. Ara pas. Evet Heyong. Mata senin ben Mata. Diyecek bir şey bulamıyorum. Mal vuracağım. Bu Uğurcan mal biraz. Mallaştı. Uğurcan biraz mallaştı. Say diyorum. Fark ettiyseniz Uğurcan biraz ma- mallaştı. Türkiye maçında zaten gördünüz. Galler maçında. Vuramıyor. Hadi hadi hadi. Şu face, facecam'i kapatacağım. Kapatsam mı diye düşünüyorum.
Evet, Pavolet, Pavolet, Pavolet. Pavolet, Sıkırt, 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 Sıkırt. Gol geldi, durum bir bir. Durum bir bir. Durum bir bir. Evet, Sıkrıntan mıdır nedir? Durum bir bir yaptı. Gece bir de bir ha. Oo, yirmi iki dakika ne? Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 kaybetmeyelim. Ya nasıl ya? Aga şu mobizen daha şuradan ya. Mal. Bunlar mal. Bunlar mal. Mal. Ya bunlar hepten mal. yirmi beş dakika oldu videoyu çekeli ya. Sanki yayındayız ha. Evet evet, şu ikinci gol golü atalım. Ya hakem, mal hakem, piç hakem. Az da böyle bir iki üç dakika versen kazanıyorduk maçı. Niye böyle yapıyorsun? Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. yirmi dört hatta yirmi beş dakika oldu. O abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir seksen abone olama-, olamadık ve görüşürüz, bay bay. Ama abone olun, like atın. Bu videoya beş like gelsin, hadi devamı gelecek.